Merhaba. Bedeninizi rahat ettireceğiniz şekilde oturun. Kendinizi rahat ve uyanık hissedeceğiniz bir duruş bulun. Yavaşça gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan nefes alıp ağzınızdan vererek bedeninizi rahatlatmaya devam edin. Omuzlarınızı serbest bırakın. Gözlerinizin çevresindeki kasları gevşetin. Kollarınızı ve avuçlarınızı gevşetin. Karnınızı rahatlatın. Bugün yapacağımız meditasyon pratiği şükür ve minnettarlık üzerine. Şimdi lütfen bugün veya yakın bir zamanda yaşadığınız çok küçük bir şeyi düşünün. Bu cildinizde güneşin parıltısını hissetmek de olabilir. Belki şu anda bedeninizde hissettiğiniz rahatlık hissi de olabilir. Bu meditasyon için şu anda farkındalığınıza gelen deneyimi düşünün. Bu deneyimle ilgili şükür duygularınızı takip edin. Bedeninizdeki hislere ve zihninizdeki düşüncelere odaklanın. Ve tüm bunlar için şükredin. Farkındalığınıza gelen bu deneyim için şükür duygularınızı geliştirmeye devam edin. Ne kadar basit olursa olsun, sizi farkındalığınızı hayatınızdaki birine veya hayatınızda şükredeceğiniz deneyimlere kaydırmaya davet ediyorum.
Bugün deneyimlerinizi bir şekilde kim destekledi? Bu bir otobüs şoförü veya marketteki meyve rafını düzenleyen bir kişi olabilir. Belki şu anda okuduğunuz bir kitabın yazarı olabilir. Belki de size sarılan ya da gülümseyen sevdiğiniz biri olabilir. Bu deneyimden neler hissettiğinizi bir süre düşünün. Ne kadar basit olursa olsun. Şimdi farkındalığınızı bedeninize ve şu anda nefes almakta olduğunuz gerçeğine getirin. Her nefesin hayatın bize bir armağanı olduğunu hatırlayın. Her nefesin ne kadar değerli olduğunu fark edin. Her nefesiniz için şükür duygularınızı harekete geçirin. Nefes alabildiğiniz için minnet duygusu hissedin. Nefes almak vücudunuzun mucizesidir. Ne kadar basit olursa olsun her an için minnettar olun. Her gün için minnet duyacağınız üç şeyi düşünmenizi istiyorum. Bu minnet duyacağınız bir insan, bir deneyim veya herhangi bir şey olabilir. Bu minnet duyduğunuz şeyleri sevdiğiniz bir arkadaşınızla yüksek sesle paylaşın. Bunları bir günlüğe kaydedin. Minnettar olduğunuzda neler hissettiğinize dikkat edin. Bedeninizde bu minnettarlık ve şükür duygularının olması size nasıl hissettiriyor?
Hayattaki en küçük şeyler için bile minnettarlık ve şükür duygularını ne kadar çok harekete geçirirseniz, her anın harikasını ve mucizesini o kadar çok hissedersiniz. Bir sonraki çalışmada buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.